Şimdi sevgili kardeşlerim, on Muharrem hakkında evet çok geniş bir bilgi vereceğim ama bu gece Muharrem'in onuncu gecesini kabul ederek ihya etme programı olduğu için, yani İmam Hüseyin Efendimizin şehadetini anma programı olduğu için birkaç cümle edeyim. Merak etmeyin. Bu konuyu biz Allah'ın izniyle çok iyi biliyoruz. Bakın benim eserlerim şurada. Onların babalarının boyunu geçer. Bir şey bilmez onlar. Hiçbir şey bilmezler. Bu konuda bizler iddialıyız. Kardeşim, İmam Hüseyin Cenab-ı Hakk'ın lütfuyla adını bizzat Allah'ımızın koyduğu insandır. Hüseyin ismini kim koydu? Allah koydu. Hüseyin kimdir? Hazreti Fatıma'nın evladı, Resulullah'ın ayeti kerimede oğludur. Cenab-ı Peygamber Efendimizin oğludur. Cenab-ı Peygamber Efendimizin eti etindendir, kanı kanındandır. Öyle. Hocam nereden çıktı bu? Doğuyor, ana sütü almıyor. Allah'ın sevgilisine kızı Fatıma haber veriyor. Ey baba, Allah Resulü, bu oğlan süt almıyor, emmiyor. Gidiyor Allah'ın sevgilisi mübarek parmağını ağzına koyuyor, onu vıcık vıcık emmeye başlıyor. Ve o parmaktan besleniyor. Kim? Hazreti Hüseyin. Dolayısıyla Peygamber Aleyhisselam buyuruyor ki, eti etimden, kanı kanımdan, canı canımdandır Hüseyin'imin. Allah şefaatinden ayırmasın. Bakınız, Peygamber Efendimiz buyuruyor ki, Hüseyin bendendir. Ben de Hüseyin'denim. Bunlar yanlış anlamayın. Şii kaynakları değil, Sünni kaynakları. Yani bazıları gelip size diyebilir ki ya hoca işte gitti Şiilerden buldu. Yok, Sünni kaynakları hepsi burada bende var. Yine Peygamber Aleyhisselam şöyle buyuruyor. Hasan ve Hüseyin cennet ehlinin iki gencidir. Bu hadis Kütüb-i Sitte sayfa on iki kırk dokuzda. Hasan ve Hüseyin'i seven beni sevmiştir. Onlara buğz eden de bana buğz etmiştir.
Hazreti Hasan'la Hüseyin'i sevdiniz mi? Kimi seviyorsunuz? Hazreti Muhammed Aleyhisselam'ı. Ona buğz ederseniz kime buğz ediyorsunuz? Hazreti Fahri Alem Efendimiz'e. Dolayısıyla Hazreti Fahri Alem'e buğz eden Allah'a buğz etmiş olur. Şimdi Kerbela'da İmam Hüseyin'e kılıç kaldıran ve buna talimatı verenler nedirler? Allah'ın hasımlarıdır. Efendim yok o şu görüşten dolayı, bu bu görüşten dolayı. Bir tane Hint fakiri demiş ki, efendim demiş, o içtihadında yanılsa bile bir sevabı var. Hadi oradan be terbiyesiz, kıçını yıkamasından aciz herif seni. Sen kim, İslam kim? Terbiyesiz. Buna bu şekilde fetva verenlerin de yeminle konuşuyorum, yatacak ahirette yeri yoktur. Sen kimsin ya? Sen nesin? Sen din alimi bile değilsin. Sen felsefeci bir adamsın. Filozof cinsindendir. Biliyor musunuz onu? Ya Keşmiri'nin talebesisin. Keşmiri felsefecidir. Hint felsefecilerinden. Din felsefe yeri değildir oğlum. Git sen diril, dinini öğren. Bir gün Hazreti Hasan'la Hazreti Hüseyin güreşiyor. Cenab-ı Peygamber Efendimiz enteresandır, Hazreti Hasan'ı tutuyor. Hazreti <laughs> Fatıma da diyor ki, ya baba diyor, adam diyor küçük evladı tutar, sen büyüğünü tutuyorsun. Kızım diyor, şu anda Cebrail Hüseyin'le beraber. <laughs> Onun için ben onu tutuyorum.